Şimdi palamut yapacağız.
Evet.
Onun da artık mevsimi.
Evet.
Ee, yavaş yavaş. Çok severim palamutu ama bir dolu yapılış usulü var.
Evet.
Kiremitte hiç görmemiştim. <laughs> Yani çatı kiremitinden en azından görmemiştim.
Evet. Evet. Evet.
Şimdi malzemelerimizi görelim. Palamut balığımız var.
Öncelikle palamut balığımızı bütün olarak kullanacağız. Patates kullanacağız, soğan kullanacağız, limon, domates, biber ve maydanoz.
Hı hı.
Tabii ki zeytinyağı kullanacağız.
Mutlaka.
Baharat olarak karabiber ve tuz kullanacağız.
Bütün malzemeler hazır. Sırada kiremitte palamut tarifi. Hazır olun. Acayip. Önce balık mı istersiniz?
Evet. Öncelikle patatesimizi, sebzelerimizi kiremitimize döşeyeceğiz. Balığı daha sonra sebzelerimizin üzerine yatıracağız.
Sırada pişme aşaması var. Ne kadar pişecek acaba?
Evet.
Ne kadar?
Balığımızı yüz elli iki yüz derecede yaklaşık elli dakika kadar pişireceğiz. Evet.
Ardından servise hazır.
Evet.
Elinize sağlık.
Afiyet olsun.
Masamıza geçiyoruz. Mezgit çorbamızı ve kiremitte palamudumuzu bekliyoruz.
Evet.
Hadi bakalım.